Bölüm üç yüz yirmi altı. Müslümana kâfir demenin haram oluşu. Hadis bin yedi yüz otuz dört. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam Müslüman kardeşine ey kâfir derse bu söz ikisinden birine döner. Eğer böyle denilen kişi söylendiği gibi ise bu söz yerini bulmuş olur. Aksi takdirde bu söz söyleyene geri döner. Hadis bin yedi yüz otuz beş. Ebu Zer'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir adamı ey kâfir veya ey Allah'ın düşmanı diye çağırırsa ve o kimse de denildiği gibi değilse bu söz söyleyenin kendisine döner.